Çocukları kölesi yapan oyun serisi Mario. Mario denen bıyıklı tesisatçı franchise olarak dünyanın en başarılı oyun markası. Tüm serileriyle yedi yüz milyondan fazla satış yapmış. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bir sürü farklı seri üzerinden iki yüzden fazla Mario oyunu yapmışlar. Başarı gibi övünüyorlar. Ulan zaten her oyun bir milyon satsa iki yüz milyon satışı geçiyorsun. bin tane tesisatçı oyunu yap, en çok satan benim de. Bakın bu Mario çocuklarımızı kölesi yapmıştır. Bu Mario bir işgaldir. Japonya Mario ile önce Amerika'yı sonra da tüm oyun sektörünü işgal etmiştir. Sene bin dokuz yüz seksen üç. Bir sürü niteliksiz kötü oyunla piyasa şişmiş. Oyunlara ilgi ve güven iyice azalmış. Birçok oyun firması batmış. Çoğu insan oyunlardan umudu kesmiş. İşte bu krizi fırsat bilen azgın Japonlar da bıyıklı tesisatçıyı Amerika'nın borularına sokmuş. Ve bu bıyıklı da o kriz ortamında öyle bir satmış ki hala gelmiş geçmiş en çok satan oyunlar arasında. Ölüyü diriltip oyun dünyasını bataktan kurtarmış. Ama unutmayın, çağırmadan gelen ustanın niyeti bozuktur. Şu anda oynadığımız oyunları oynayabiliyorsak bu krizi atlatabildiğimiz için oynayabiliyormuşuz güya. Tek bir oyun koca sektörün geleceği olmuş, bu iş daha bitmedi demiş diye öve öve bitiremiyorlar. Ya on sekiz yaşını doldurmuş koca koca insanlar bile utanmadan bu oyunu övebiliyor. Bildiğin tost makinesiyle yapılmış gibi gözüken bu oyunu. Piyasadaki yokluktan ekmek yemişler dümdüz. Ama onlara sorsan durum çok farklı. Oo, ne masallar anlatır bunlar. Bunlar var ya bunlar, bunlar köle olmuş köle. Neymiş efendim? iki D platform oyunu dediğimiz şey nasıl yapılırın dersini vermiş Super Mario Bros. Ulan çocuk oyunuyla ders veriliyorsa profesör oluruz hepimiz. Neymiş? Teknolojik limitasyona rağmen oyunculara farklı atmosferleri yaşatabilen canlı renklerle dolu dünyalar yaratmış. Bu oyun bir de aynı zamanda motivasyon dizaynı ve kontrolünde de ustaymış. Bir oyun bize neden kendini sevdirir? Neden oynarız ve en önemlisi neden oynamaya devam ederiz? Çünkü oyunlar bizi bir şekilde doyurur, motive eder. İşte bu ocak söndüren zehri de öyle bir tasarlamış ki bu Japonlar, öyle bir oyun yapacağız ki demişler, bu dünyanın anasını s**eceğiz. Motive edici renkler, power-up'lar, alternatif rotalar, keşif ve merak unsuru, başarı motivasyonu hepsinde mükemmel dozu tutturmuşlar. Oyuncu davranışlarını, motivasyonunu çok iyi anlayan ve buna göre tasarlanan bir oyunmuş Super Mario Bros. Oyuncuya nasıl oynayacağını, ne bilmesi gerektiğini, oyun dünyasının kurallarını keşfettirerek öğreten World bir bir olarak geçen ilk bölümü hala usta işi bir bölüm dizaynı olarak örnek gösterilirmiş. Bir de özellikle platform oyunlarında karakteri böyle kendi vücudunuzu kontrol edermişçesine kontrol edebilmek, karaktere anlık reaksiyonlarla hükmedebilmek önemlidir. E piyasa kötü örneklerle doluyken oyuncularda böyle bir beklenti oluşmamıştı. Super Mario'da yokluktan yararlanıp karakter kontrolü konusunda da ders veren bir iş çıkarmış ortaya. Mario ne kadar hızlı koşacak, ne kadar yükseğe zıplayacak rahatlıkla kontrol edebiliyormuşsunuz. Bu arada oyunun temposuna, atmosferine uyum sağlayan, oyunun ritmini belirleyen ses ve müzikleri de unutmamak lazım. Ya bunları beynimize öyle bir yerleştirmişler ki Mario'nun ses efektlerini, müziklerini oyunlarla fazla alakası olmayan insanlar bile anında tanıyabiliyor.
Anlayacağınız Mario bir Japon işgali. Ya bu oyun rakiplerine bile ilham vermiş. Yuji Naka Mario bölümlerini mümkün olan en hızlı şekilde bitirmeye çalışırken hızlı ilerlemenin temel alındığı bir platform oyunu yapmaya karar vermiş ve bu karardan Sonic doğmuş mesela. Sonic, hani bu Mario iki D platform oyunu nasıl yapılırın tarifini vermiş dedik ya. Super Mario Bros üç ve Super Mario World ile de bu tarifi iyice mükemmelleştirmişler ve bu arada Mario oyuncuları iyice kendine köle etmiş. Amerika'da neredeyse Mickey Mouse'tan bile daha tanınır hale gelmiş Mario. Mario'nun yükselişiyle eğlence sektöründe oyunların da yeri var demişler adeta. Ve Mario oyunlarının etkisiyle oyun sektöründe çalışmak isteyen, oyunlar geliştirmek isteyen insanların sayısı da artmış. Sonra doksan ikide araya Super Mario Kart girmiş. Super Mario Kart sayesinde kart racing türü kabul görmüş oyun dünyasında. Yani bu Mario faaliyet gösterdiği oyun türlerinin çıtasını yükselttiği gibi yeri gelince böyle yeni alt türlerin doğmasına da ön ayak olmuş. Bir de buradan övüyorlar. Övmek bedava ya. Yine yokluktan ekmek yemişler. Yani Mario yapmasa başkası yapardı zaten. Şimdi bu oyun dünyası iki D iki D takılırken doksan altı yılında da Super Mario altmış dört gelmiş. Ve Mario bu sefer de üç boyutlu platform oyunları için standartları belirlemiş. Hatta sadece platform değil, üç boyut içerisinde bir karakteri yönettiğimiz her türden oyun için örnek şablon görevi görmüş. Super Mario altmış dörde kadar eli yüzü düzgün bir örnek yokmuş çünkü ortada. E referans alabilecekleri örnek olmadığı için her şeyiyle uğraşıp deneye deneye üç D oyun yapmanın tüm aksaklıklarını kendileri çözmüş ve sektörü de zahmetten kurtarmışlar. Oraya kadar gitmeyin, biz sizin için gittik, siz buradan devam edin demişler. Yine nerede yokluk, orada Mario. Oyuncunun hem karakteri görüp hem kamerayı kontrol edebildiği bir üç boyutlu oyun yokmuş o zamanlar mesela. Genelde ya sabit kamera ya da takip kameraları kullanılıyormuş. Kamerayı da oyuncunun kontrol etmesi alışılmamış bir şeymiş ama Super Mario altmış dörtle böyle bir ihtiyacı hissedip yapmışlar ve oyuncu kontrolüne bırakılan kamera sistemi zamanla daha da geliştirilerek sektör standardı olmuş. üç boyutlu modern oyunlarda bir de karakterimizi hep analogla hareket ettiririz ya. üç yüz altmış derece hareket ettirilebilen bir karakter için en ideal kontrol yöntemi budur çünkü. İşte karakter kontrolünde analoğu sektör standardı haline getiren oyun da Super Mario altmış dörtmüş yine. Yani bu oyun hem oyunları nasıl gördüğümüzü hem de nasıl kontrol ettiğimizi de değiştirmiş. Yeni bölümlere sürekli geri döndüğümüz bir ana merkez üzerinden gitmek, bölümlere girebilmek için belirli sayıda obje toplamak yine Super Mario altmış dört ile popülerleşen bir şeymiş. Çoğu oyun Mario altmış dördün şablonu üzerinden yapmış tasarımını. A noktasından B noktasına ulaş, X'i yok et falan gibi düz hedefler dışında oyuncuya tek bölüm içerisinde birden fazla farklı hedef ve çizgisel olmayan açık bir oynanış sunuyormuş Super Mario altmış dört. Ve klasikleşen açık dünya oyunları dahil birçok yapıma ilham vermiş bu özellikleriyle.
Bu oyun sanki Nintendo altmış dört için değil de oyun dünyasının geleceği için geliştirilmiş gibiymiş. Karakter üç boyutta nasıl hareket eder, nasıl kontrol edilir, üç boyutlu bir oyunda nasıl bölüm tasarlanır ders gibi göstermiş. üç boyutlu oyunlar yapmak isteyenler için kapı ardına kadar açılmış. Artık şunu nasıl yapacağız, bu nasıl çözülecek diye düşündüklerinde Mario altmış dörtteki gibi yaparız veya Mario altmış dörtte şöyleydi ama biz onu daha da geliştiririz, şöyle yaparız diyorlarmış. Okey, anladık. Eski zamanlar sektör oturmamış, yürümüşsünüz iki tane oyunla. E hadi Galaxy, Odyssey falan onlar da okey, bu kadar devrimsel olmasa da mükemmelmiş öyle diyorsunuz. Yani çocuk oyunu sevicilere göre mükemmelmiş. Ama yani topu topu birkaç oyun var adam akıllı. Bunlar için mi saygı duyacağız Mario'ya? Hayır. O birkaç oyunla koca bir sektöre yön verip oyun dünyasını değiştirdiği için, insanları oyunlara aşık edip oyun sektöründe çalışmaya ittiği için, oyun kültürüne bakışı değiştirdiği için, uzun yıllar boyunca her nesilde her ana oyunuyla pek örneği olmayan düzeyde bir kaliteyi sürdürebildiği için, sadece Nintendo'nun değil oyun dünyasının ekran yüzü haline gelebildiği için ve severek oynadığımız çoğu oyunda onun da izi olduğu için.